Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Ve bugün modlarla Survival'a devam ediyoruz. Tabii ki de kaldığımız yerden değil. Gördüğünüz gibi burada 3 tane barrel yaptım. Farklı farklı şeyler var. Bazalt cobblestone'ların hepsi, ya ay bazalt brick cobblestone'dan yaptım, bazalt cobblestone'dan. Buralarda ne pişiyor derseniz popcorn, yani seedleri kırarken bulduğum bir şeydi. Fakat dışarıda daha güzel bir şey var. Ama onu göstermeden önce biraz bir şeyler yapacağım. Şunlar gelsin. Hemen. Bu arada aslında bende Not Enough Items yüklüymüş. Ama O'ya bastığım için gözükmüyormuş. Sildim 2 defa, 3 defa, tekrar tekrar yükledim. Olmadı. Baktım bir yerden bakayım dedim. Sayfasına baktım, Press O yazıyordu. O'ya bastım ve o ekran tekrar geldi. Burada bu gördükleriniz 17 tane sapling buldum bir bataklığa gittiğimde. Bunda yok mu? Ha yok, bunda var. Almışım ben sadece. Baktım sayfada Press O yazıyordu. Bastım O'ya, geri geldi. Örneğin bakın. O yüzden bu bölüm geçebileceğiz farklı şeylere. Şunu atayım. İşime yaramaz. Yine o da gördüğünüz gibi yerler böyle. Şeyleri de değiştireceğim ya. Bir 64'lük sticky race'ını ısıtmamız lazım. Buradaki kömürleri aldım. Onlara fazla bile o dedim. Aldım. Fazla kömür harcamayacağım. Şöyle yetecektir. İlk yapacağımız şey bir adet generator. Şöyle göstereyim. Iron Furnace. Buradaki furnace'ları aldım. Hemen onları furnace yapabilirim. Hatta fazladan yapayım. 15 olsun da. Tamam. 3 tane alacağım. Zaten 3 taneymiş. Şöyle 3 tane Iron Furnace. Tamam. Birinci maddemiz hazır. 3 Refined Iron. O zaman durun bir. Şu ikisini de yerine geri koyalım. Şu ikisi önemli bizim için. Şu anda 8 8 koyalım. İlk sisteme başlıyoruz. İşte gördüğünüz gibi. 3 tane Refined Iron diyor ama ben bir stack Refined Iron yapacağım. Zaten kullanacağız Refined Iron'ı. Hem de fazlasıyla. Ben şöyle şöyle ışıklandırayım bir. Şunu kıralım.
Şuraları şöyle ışıklandırsam güzel olacak gibi. Biraz uyuyalım. O barrel'ların yapımını da göstereceğim. Daha bir sürü barrel yapacağım zaten. Ama ilk önce şu sistemlere geçmek istiyorum. Tamam. 3 tanemiz de hazır. Bakalım. RE battery. Ben hatırlıyorum RE battery'nin yapımını. O yüzden copper lazım. Şuradaki tinleri alsam. Bir de şu tini alsam. Bu ha, refined iron'mış. Bir stack de tin alayım. Nasıl olsa madenimiz bol. Sen gel. Ay gel. Heh. Redstone alalım. 4 tane yetecektir. Şuradan. Ama bir dakika. Copper cable yapmadık. Kaç oluyor? 3 taneli yapsam. Ah, yanlış oldu. Dörtlü olabiliyormuş demek ki. 4, 6, 24 tane. Yeterli. Şuraya koyalım. Böyle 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 böyle. Böyle böyle. O zaman bir tane daha koyduğumda bir batarya. Biraz daha tin koyduğumda bir batarya daha. Şimdi hemen halledelim. Iron Furnace, Refined Iron ve R batarya bize bir generator veriyor. Generator. Bu ne işe yarar ki? Bu ne işimize yarayacak diyorsunuzdur. Ben onu tahmin edebiliyorum. Şuradan 32'lik kömür aldıktan sonra size göstereceğim. Bakın, enerji üretiyor gördüğünüz gibi. Bu çok az enerji depolar. O yüzden bunu depolayabileceğimiz bir şey lazım. Onun adı da Batbox yani şimdilik. 3 RE batarya, copper cable ve bol bol odun. O zaman biraz daha redstone'a ihtiyacımız olacak. 3 tane yapalım. Bir tanesi bizde kalsın yani. Bizde de yedek bulunsun. 3 taneyi yaptık. Şöyle dizip üstte copper cable koyup buraya wood'ları koyduğumda batbox'ımız oluyor. Batbox'ı buraya koyuyoruz. Ondan sonra bakın tekrar yandı, gördünüz mü? Burası full olmasına rağmen yanıyor. Çünkü alttaki depolamaya devam ediyor. Şöyle dizeceğiz. Şimdi yapacağımız şey, artık bu fırınları kullanmak istemiyorum. Bir elektrik furnace yapacağız. 2 redstone, bir iron furnace, bir electronic circuit. Refined iron bol bol var. İstemediğimiz kadar.
Oh, rubber'lar da bir sürü. Biraz daha copper cable yapalım. Çünkü çok fazla yapmak istiyorum bundan. Hani çok işe yarayan bir şey. Tamam, böyle oldu. Bu kadar da yeterli. Gayet fazla var yani copper cable'ımız. Yani şöyle koyup şöyle şöyle. Şöyle tamam. Ha, bir dakika, hepsini alt yapalım. Hepsini 7 yapalım. Şöyle 8'de zaten bitecek. 7 7 redstone koyalım. Kalanına refined iron. Bize 7 tane electronic circuit verdi. Buraya sen, buraya sen, 2 tane de sen. Bize electric furnace verdi. Şöyle koyduğumda bakın bunun içine enerji doldu. Gördünüz mü? O zaman buradaki refined iron'lar olunca hepsini kırabilirim. Alttakiler olmuş mu? Olmuş. Hemen kıralım bunları hatta. Kır, kır. Tamam. Bu kömürleri de yani şurada kullanırız. Ne gerek var o kadar israfa. Şimdi yapacağımız şey bu sistemi tamamlamak için macerator. 2 cobblestone,